Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdi sizlere 5. sınıf Fen Bilimleri 1. ünite Güneş, Dünya, Ay konusunu anlatacağım. Bu konuda neler öğreneceğiz? Bakalım şimdi. Daha önce ben Güneşin yapısı ve özellikleri konusunu anlatmıştım. Şimdi bugün ikinci konu olan Ay'ın yapısı ve özelliklerini, daha sonra Ay'ın hareketlerini ve evrelerini öğreneceğiz. En sonunda da Güneş, Dünya ve Ay'ın hareketlerini öğrenmiş olacağız. Evet sevgili öğrenciler, şimdi Ay'ın yapısı ve özelliklerini ne yapalım? Öğrenelim. Evet, Ay'ın özellikleriyle başlıyoruz çocuklar. Bir gezegenin etrafında dolanan herhangi bir gök cismine biz ne diyoruz? Uydu diyoruz. Burada çocuklar dünyamızın etrafında ay sürekli dolandığı için ay nedir? Dünyamızın doğal uydusudur. Dünyamızın tek doğal uydusu çocuklar aydır. Başka bir doğal uydusu yok ama bunun dışında bir sürü yapay uydumuz nedir? Mevcuttur. Ay dünya çevresinde çocuklar ne hareketi yapıyordu? Dolanma hareketi yapıyordu. Yani şu hareket nedir? Ayın yaptığı dolanma hareketidir çocuklar. Bu hareketin ne kadar zamanda yapar? Yaklaşık çocuklar 27,5 günde ne yapar? Bu hareketin yani dolanma hareketini tamamlar. Ayrıca ayın yaptığı başka bir hareket daha var. O da nedir? Kendi ekseni etrafındaki nedir? Dönme hareketidir. Bu hareketleri ne yapar? Ay yapmaktadır. Evet, ayın özelliklerini anlatmaya devam ediyoruz. Ay da çocuklar dünya gibi küre şeklinde olan bir gök cismidir. Yani şekil olarak nedir? Küre şeklindedir. Ekvator çapı çocuklar 3476 nedir? Kilometredir. Bu da çocuklar dünyanın çapının yaklaşık neye kadardır? 1/4'ü kadardır. Ayın dünyadan uzaklığı da çocuklar yaklaşık olarak 384 bin kilometredir. Güneşin dünyaya uzaklığının 150 milyon kilometre olduğunu düşündüğümüzde güneşin dünyaya olan uzaklığı ayın dünyaya olan uzaklığının çocuklar yaklaşık 400 katıdır. Yani aslında baktığınız zaman nedir? Güneş dünyaya çok daha uzaktır. Ay da baktığınız zaman güneşin dünyaya olan uzaklığının 400'de biri kadardır. Aslında daha yakındır. Çok yakındır ay dünyamıza. Dünyaya güneşten gelen çok daha yakın olan ay güneşten daha büyük görünmektedir. Bunun sebebi de çocuklar yakındaki cisimlerin büyük, uzaktaki cisimlerin ise küçük görünmesidir. Evet, genel özelliklere devam ediyoruz. Ayın çocuklar ince bir atmosferi vardır. Yani yok denecek kadar az bir atmosfere sahiptir. Atmosferin ince olmasından dolayı çocuklar ayda gün içerisindeki sıcaklık değişimi ne olur? Çok fazla olur. Yani bazen sıcaklık ne yapar? 107 dereceye kadar çıkabilir. Yani çok sıcaktır. Bu 107 derecelik sıcaklık çok sıcaktır. Gündüz bu 107 dereceyi bulabilmektedir. Gece ise çocuklar eksi 153 dereceyi buluyor. Yani gece çok soğuk oluyor. Gündüz de çok sıcak oluyor ayın yüzeyi.
Gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkının çok fazla olması ne yapar? Ayda büyük bir bölümünde bu sıcaklık farkından dolayı çocuklar taşların parçalanarak ufak toz haline gelmesi sağlanmış olur. Yani bu şekilde ayın yüzeyi ne yapar? İnce bir tozla kaplanmış olur. Ayın atmosferinin ince olmasının başka etkileri de vardır çocuklar. Nedir? Ayın atmosferinin çok ince olmasından dolayı ayın yüzeyine çarpan göktaşlarının şu şekilde gördüğünüz gibi kraterler oluşturmasına ne yapmaktadır? Sağlamaktadır. Yani biz bu çukurlara ne diyoruz? Krater çukurları diyoruz. Yani dünyanın biliyorsunuz atmosferi olduğu için dünyaya fazla göktaşı çarpmaz. Çok az çarpar. Ama ayın atmosferi çok ince olduğu için, yok denecek kadar az olduğu için gördüğünüz gibi ayın yüzeyinde çok fazla krater çukurları vardır. Gördüğünüz gibi bunların çok olmasının nedeni ayın atmosferinin çok ince olmasından dolayıdır. Çocuklar kraterlerin yanında ayın yüzeyinde ne var? Kayalıklar var, işte geniş düzlükler var, dağlar ve ne yapar? Ovalar bulunmaktadır diyorum. Ayda atmosferin ince olmasından dolayı meteorolojik olaylar görülmez çocuklar. Yani nedir meteorolojik olay? İşte yağmur, rüzgar, kar, dolu gibi herhangi bir meteorolojik olay gerçekleşmez. O yüzden ayda herhangi bir iz olduğu zaman çocuklar ne yapmaz? Uzun süre kaybolmaz. Astronotların ayak izleri hala ayın yüzeyinde durmaktadır. Çünkü bunun sebebi ay yüzeyinde herhangi bir meteorolojik olayın, rüzgarın olmaması, yağmurun olmaması, yani bu izlerin bozulmasını ne yapmaktadır? Engellemektedir. Evet sevgili öğrenciler, ayın özelliklerini şöyle bir tekrar edelim son olarak. Nedir? Ay dedik, dünyanın doğal uydusudur demiştik. Atmosferi çok incedir dedik. Ayın yüzeyinde kraterler, tozlar, parçalanmış ve parçalanmamış ne yapar? Taşlar bulunmaktadır dedik. Gece ve gündüz süresi arasındaki gece gündüz sıcaklık farkı nedir? Çok fazladır dedik. Yani gündüz çok sıcak, gece de çok soğuk demiştik. Dünyaya yakın olduğundan büyük gibi görünse de aslında dünyadan ve güneşten oldukça nedir? Küçüktür. Baktığımız zaman güneşle aynı büyüklükte görünmesi nedeni de yakın olmasından dolayıdır demiştik. Doğal ışık kaynağı değildir ay çocuklar. Ne yapar? Güneşten aldığı ışığı yansıtır. Şekli de neye benzer? Güneş ve dünya gibi küreye benzer. Şöyle ayın özelliklerini ne yapmış olduk? Şöyle kısaca özetlemiş olduk. Evet, şimdi ayın evrelerine bakalım çocuklar. Tıpkı bir dünya gibi çocuklar ay da ne yapar dedik? Hareket halindedir demiştik. Ayın hareketlerini aşağıdaki gibi ne yapabiliriz? Sıralayabiliriz. Ayın 3 tane hareketi var çocuklar. Birincisi ayın kendi etrafında nedir? Dönme hareketi. Bu birinci harekettir. İkinci hareket nedir? Ayın dünyanın etrafında dolanması. Bu da nedir? İkinci harekettir. Üçüncüsü ise çocuklar ay ile dünyanın birlikte eş zamanlı olarak güneşin etrafında dolanması. Bu da nedir? Ayın üçüncü hareketi. Yani ayın 3 tane hareketi mevcuttur.
Dünyamızın tek doğal uydusu olan ay ışık kaynağı değildir. Bunu az önce söylemiştik. Özellikleri de zaten ne yapıyordu? Güneşten aldığı ışığı yansıtıyordu. Bundan dolayı çocuklar ayın dünyadan görülebilmesi için güneşten gelen ışığı dünyaya yansıtması ne yapıyor? Gerekiyor. Bu durumda ayın ışığı yansıtan yüzeyi çocuklar dünyadan görülebiliyor. Işığı yansıtmayan yani yüzeyi ise görülmüyor. Ancak ay dünya etrafında dolanma hareketi yaptığı için güneş ışığını yansıtan yüzeyin büyüklüğü konumuna göre değişebiliyor. Yani biz bazen ayın tamamen parlak görürken bazen tamamen karanlık, bazen bir kısmını karanlık ya da aydınlık ne yapabiliriz? Görebiliriz. İşte biz bu ayın farklı şekillerde görülmesine biz aslında ayın evreleri diyoruz. Evet, biz ayın evrelerini çocuklar iki şekilde inceleyeceğiz. Bir ana evreler, bir de ara evreler şeklinde inceleyeceğiz. Ayın ana evrelerini bakalım şimdi öğrenelim. Ayın dünyadan gözlemlenen farklı görünümlerine biz ne demiştik? Ayın evreleri demiştik. Çocuklar ayın 4 tane ana evresi var. Bunlar nelerdir? Yeni ay, ilk dördün, dolunay ve son dördün nedir? Bu sırayla 4 tane ana evresi oluşmaktadır. Yeni ay evresine bakalım şimdi çocuklar. Yeni ay evresi ne zaman meydana gelir? Ay ile dünya çocuklar güneşin arasında olduğunda ayın dünyaya dönük yüzü güneş ışığını alamaz. Bu nedenle ay dünyadan görülmez. Evet, şuradan gelen güneş ışığına baktığımız zaman çocuklar ayın ne yapıyor? Arka tarafını aydınlatıyor. Ama ön tarafı nedir? Aydın. Karanlıktır şurası gördüğünüz gibi. Biz de dünyadan baktığımızda ne yaparız? Ayın bu karanlık yüzünü görürüz. Yani ayı biz şu şekilde görürüz dünyadan baktığımız zaman. O yüzden biz bu evreyi ayın tam olarak gözükmediği, yani karanlık gözüktüğü evreye biz yeni ay evresi diyoruz. Yeni ay evresinin önemli özelliklerinden birisi de nedir? Dünya ile güneş arasına girdiği zaman ayın meydana gelmesidir. Ayın evrelerinden ikinci evre çocuklar ilk dördün evresidir. Yeni ay biliyorsunuz neredeyken oluyordu? Buradayken oluyordu. Yani burası birinci nedir? Evre. İkinci evremiz de burada. Ayın dönme hareketi bu şekilde, dolanma hareketi bu şekilde olduğu için ikinci evremiz bu şekilde ilk dördün evresidir. Yeni aydan bir hafta sonra, yani çocuklar şurada bunu da söyleyebiliriz. Ayın ana evreleri arasındaki süre bir haftadır. Yeni aydan bir hafta sonra ne oluşuyor? Şurada gördüğünüz gibi ilk dördün evresi oluşur. Güneş ayın dünyadan bakı yüzünün sağ kısmını aydınlatıyor. Yani biz şuradan baktığımız zaman çocuklar, biz şuradayız diyelim. Buradan buraya baktığımız zaman aslında bizim neyi olur? Sağ tarafımız aydınlık. Yani biz şöyle görürüz ayı. Biz böyle gördüğümüz için, yani sağ taraf aydınlık gördüğümüz için biz buraya ne diyoruz? İlk dördün evresi diyoruz. Aslında bizim gördüğümüz şekil nedir? Bir D'ye benzemektedir. Şöyle baktığımız zaman bir D harfine benzer. Aydınlık tarafından bahsediyorum. Aydınlık tarafı eğer D şeklindeyse, normal D şeklindeyse bu nedir? İlk dördün evresidir çocuklar.
Evet, ayın 3. evresine geldik çocuklar. İlk evresi biliyorsunuz şurada neydi? Yeni ay. Bu 1. İkincisi neydi şurada? İlk dördün. Bu da 2. Üçüncü evreye geldik. Üçüncü evrede şurada gördüğünüz gibi dolunay evresidir. Dolunay ay evresi çocuklar yine ilk dördün evresinden bir hafta sonra meydana gelen bir evredir. Şu evrelerin her birinin arası çocuklar bir hafta. Burası da bir hafta. Yani ana evrelerin arası bir haftadır. Evet, yeni ay evresinden tam 2 hafta sonra ne yapıyor? Dolunay evresi görünüyor. Dolunay evresinin özelliği nedir? Güneş ışınları buradan geldiği için çocuklar ne yapıyor? Bakın, ayın dünyaya bakan yüzü aydınlık oluyor. Biz de buradan baktığımız zaman ayı ne yaparız? Aslında tamamen aydınlık görürüz. Bize bakan yüzü tamamen aydınlık olur. İşte bu evreye biz ne diyoruz? Dolunay evresi diyoruz. Yani bize bakan yüzü, ayın bize bakan yüzü tamamen aydınlıktır. O yüzden bu evre dolunay evresidir. Ve dolunay evresi çocuklar yeni ay evresinden 14 gün sonra gözükmektedir. Evet, ayın ana evrelerinden çocuklar son olan yani dördüncü evresine geldik. Son dördün evresi. Hemen bir hatırlayalım. Burada ne vardı? Yeni ay evresi vardı birincisi. Daha sonra burada ne vardı? İlk dördün evresi vardı ikincisi. Burada ne vardı? Dolunay evresi vardı 3. Ve neye geldik? Dördüncü ve son evreye. Ayın nedir? Ana evrelerinden bu sonuncusudur. Şimdi baktığımız zaman, dünyadan baktığımız zaman biz buradayız kabul ediyoruz çocuklar. Buradan bakıldığı zaman bize göre ne taraf aydınlık çocuklar? Sol taraf aydınlık ve ters D şeklinde olur, gözükür ay. İşte ayın ters D şeklinde ve sol tarafının aydınlık olduğu evreye biz ne diyoruz? Son dördün evresi diyoruz. Yine dediğimiz gibi dolunay evresinden bir hafta sonra gerçekleşen bir evredir çocuklar. Ve dünyadan baktığımızda biz ayı nasıl görürüz? Şu şekilde görürüz. Yani sol taraf gördüğünüz gibi aydınlık, yani ters D şeklinde görürüz. Evet çocuklar, ana evreleri bitirdik. Şimdi ara evrelere bakmamız lazım. Ara evreler dediğimiz şey nedir? Ana evrelerin arasında oluşan evrelere biz ara evreler diyoruz. Bunlardan birincisi hilaldir. Hilal çocuklar ayın ana evreleri arasında ne yapar? Gözlemlenen bir evredir. Son dördün ile yeni ay arasındaki evre gördüğünüz gibi çocuklar C şeklinde olan evredir. Yani şurada gördüğünüz gibi son dördün ile yeni ayın arasında ne var? Şurada gördüğünüz gibi ayın şu şekilde görünen, yani bizim bayrağımızda görünen hali, yani C şeklinde görünen hali nedir? Mevcuttur. Biz buradan baktığımız zaman ne yapıyoruz? Şuradaki ayı bu şekilde görüyoruz. Yani gerçekten bayrağımızdaki ay hilal şeklinde ne yapıyoruz? Görüyoruz ve buna ne diyoruz? Hilal diyoruz. Daha sonra çocuklar buradan yeni ay olduktan sonra şurada İkinci bir hilal evresi daha görürüz. Buradaki hilal evresinin bundan farkı nedir? Bunun ters hilal olması, yani bayrağımızdaki hilalin tersi olması, yani şu şekilde görünmesidir. Ay buraya geldiği zaman, yani yeni ayla ilk dördün arasına geldiği zaman da şurada ne yaparız? Ters hilali görürüz. Evet, ayın ara evrelerine devam ediyor çocuklar. İlk önce ne yapmıştık? Anlatmıştık. Hilali anlatmıştık. Şimdi de şişkin ayı anlatıyoruz. Şişkin ay nerelerde görünür? Şişkin ayın ilk görüldüğü yer çocuklar burasıdır. Yani şurada baktığımız zaman ilk dördün ile ne yapar? Dolunay arasında görülen evredir. Ve şu şekilde biz dünyadan baktığımızda şu şekilde görünür. Gördüğünüz gibi nedir? Ayın büyük bir bölümü nedir? Parlaktır. Yani dolunaya böyle yaklaştığı zamanlarda görülen şişkin ay evresidir. İkinci şişkin ay evresi nerede gözükür? Burada. Yani dolunayla şurada son dördün arasında ne yapar? Görülmektedir. Burada ise çocuklar tam tersi bir şekil var. Yani ayın parlak yüzü ne yapıyor? Sol tarafa bakıyor ve daha çok gördüğünüz gibi bu şekilde gözükmektedir. Aydan görünümü bu şekilde olmaktadır. Yani gördüğünüz gibi dolunaydan önce ve sonra biz ne yapıyoruz? Ayın şişkin ay evrelerini görüyoruz. Burada ise hilal ne zaman görürüz? Hilal de çocuklar yeni aydan önce, yani şurada ve şurada. Yeni aydan önce ve sonra hilalleri görüyoruz. Dolunaydan önce ve sonra da şişkin ay evrelerini, yani ara evrelerini görüyoruz. Ve çocuklar bu ana evrelerin arası dedik, bir hafta dedik ya, bu şeylerin ara evrelerin kendi aralarındaki süre de yine bir haftadır. Yani bir şişkin aydan başka bir şişkin aya kadar süre yine nedir? Bir hafta geçmesi gerekir. Hilalden mesela diğer hilale geçinceye kadar nedir? Yine bir hafta geçmesi gerekmektedir. Evet, son olarak şöyle ayın ana ve ara evrelerini özetleyecek olursak. Evet çocuklar, bir yeni ay evresinden sonra tekrar yeni ay evresi görülebilmesi için yaklaşık olarak 28-29 gün geçmesi gerekir. Bu süre çocuklar takvimde ne olarak geçer? Bir ay olarak geçer. Düzenli olarak tekrar eden ayın evrelerinin oluşması için geçen süre takviminde biz ne diyoruz? Ay kavramını oluşturur diyoruz. Hemen şurada gördüğünüz gibi evreler zaten burada nedir? Sıralanmış. Dolunay, son dördün, yeni ay, ilk dördün. Bunlar ana evreler. Ara evrelerde görüyorsunuz iki tane hilal var. Hilaller çocuklar gördüğünüz gibi yeni aydan önce ve yeni aydan sonra. Bunu unutmayın. Şişkin aylar ne zaman? Dolunaydan sonra ve dolunaydan önce. Yani bu şişkin ay evreleri dolunaya önce ve sonrasında gerçekleşiyor. Hilal evreleri ise gördüğünüz gibi yeni aydan önce ve yeni aydan sonra gerçekleşmektedir.
Evet, şimdi de çocuklar Güneş, Dünya ve Ay'ın hareketlerine bakalım. Önce Güneş'in hareketlerine bakalım. Güneş'in kaç hareketi var mı çocuklar? Bir tane hareketi var. Nedir hareketimiz? Güneş'in kendi etrafında saat yönünün tersine doğru dönme hareketi. Yani şurada gördüğümüz hareket. Bu Güneş'in hareketidir. Dünyanın çocuklar ne var? İki tane temel hareketi vardır. Dünyanın iki tane temel hareketi. Birincisi nedir? Yine kendi ekseni etrafında yaptığı dönme hareketi ve bu süre nedir? 24 saatte tamamlıyor. Şurada gördüğümüz gibi nedir? Kendi eksenindeki dönme hareketi. Dünyamızın ikinci hareketi nedir çocuklar? Güneş etrafındaki dolanma hareketidir. Ve bu hareketin süresi çocuklar nedir? Yine saat yönünün tersinedir ve 365 gün 6 saatte tamamlamaktadır bu güneş etrafındaki dolanma hareketini. Ve biz buna ne diyoruz? Bir yıl diyoruz. Evet, ayın da çocuklar 3 temel hareketi var. Ayın da nedir? 3 temel hareketi var. Bunlara bakalım. Birinci hareket çocuklar nedir? Kendi ekseni etrafında dönmesi. Bu birinci hareketi. İkincisi nedir çocuklar? Bu dönme hareketini çocuklar ne yapar? Ay 27,5 günde ne yapıyor? Tamamlıyor. İkinci hareketimiz nedir? Ayın dünyanın etrafında yaptığı dolanma hareketidir. Bu da ikinci harekettir. Yine bunun süresi ne kadardır? Yaklaşık 29,5 gündür. Ayın kendi ekseni etrafında dönme süresi dünyanın etrafında dolanma süresine eşit kabul ediyor. Yaklaşık olarak bu eşittir. Bu nedenle çocuklar dünyadan baktığımız zaman biz ayın hep aynı yüzünü görüyoruz. Yaklaşık olarak bu süreler birbirine eşit olduğu için, yani ayın kendi ekseni etrafındaki dönme süresi ile dünya etrafındaki dolanma süresi yaklaşık birbirine eşit olarak kabul edildiğinden dolayı biz ayın hep aynı yüzünü görüyoruz. Bu nedir? Önemlidir çocuklar. Üçüncü hareketimiz, ayın üçüncü hareketi nedir? Ayın dünya ile birlikte çocuklar eş zamanlı olarak güneşin etrafında yaptığı dolanma hareketidir. Bu da ayın üçüncü hareketidir. Yine dünyanın dolanma hareketi gibi, güneşin etrafındaki dolanma hareketi gibi bu süre ne kadardır? 365 gün 6 saat, yani bir yılda bu hareketini tamamlar. Evet sevgili öğrenciler, ayın özelliklerini, ayın evrelerini, ayın, dünyanın ve güneşin hareketlerini ne yaptık? Anlattık. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar diğer konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı takip etmeyi unutmayın.